Sabır, sabır, ya sabır, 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 ya sabır. Alkış falan istemiyorum, alkışı kes. Kes alkışı, alkış mı alkış yok. Sabır taşı olsa çatlar. Artık sabrede, sabrede, sabrede bir hal olduk. Önce Soma'da, ki onun öncesi de var. Sonra Ermenek'te, şimdi de Bartın, Amasra'da yüreğimiz yandı maden faciasında. 40 vatan evladını toprağa gömdük. Bu insanlar alın terleriyle, alınlarının ak karalarıyla ekmek kazanıyorlardı ve gittiler, öldüler. Neden öldüler? Neden bizde bu kadar çok maden faciası oluyor diye soruyorum ben sokaktaki adam olaraktan. Sayın Cımbır Başkanı çıkıyor, diyor ki biz kadere inanıyoruz diyor. Tamam Sayın Cımbır Başkanımız, sen kadere inanabilirsin. İnan, biz de inanıyoruz. Kader ama bir yere kadar. Allah akıl fikir vermiş. Sen tedbirini, önlemini almazsan ondan sonracıma çıkıp bunları kader diyerekten Yüce Rabbime suçu atamazsınız. Hiç kusura bakmayın. Kader, tamam kader ama neden Almanya'da en son 1946'da böyle bir facia olmuş, böyle bir maden kazası olmuş da ondan sonra bir daha olmamış diye sorarım ben. Sokaktaki adam olaraktan sorarım. Kimim ben? Sokaktaki adam. Ali Veli 4950 Ayşe Fatma Göbek Atma. Her pazar olduğu gibi yine karşınızdayım ama yüreğim yanık şekilde karşınızdayım. Artık komiklik yapacak durumumuz yok. Çünkü durumumuz trajikomik. Utanç verici, utanç vesilesidir. Bir kere de, bir kere de birilerinin hesabı sorulsun. Soma'da olanları unuttuk mu sanıyorsunuz? Unuttuk mu o tekmeyi, o maden yakınına, o madenci yaşamını yitiren, hayatını kaybeden madenciye o tekme atmıştı bir tanesi, biri vardı Yusuf bilmem ne miydi, neydi adı? Unuttuk değil mi? Unuttunuz değil mi? Ama ben sokaktaki adam olaraktan unutmadım onu. Ermenek'te unutmadım o yaşlı amca çocuğunu beklerken o lastik ayakkabılarıyla bekliyordu. O gariban amcayı unutmadım. Yüreğimiz dağılıyordu bizim. Hiç unutmuyorum ben onu. Şimdi aynı görüntüler. Çıkmış daha önceden sözüm ona Enerji Bakanı orada denetleme yapmış da işte bilmem ne yapmış da Kusura bakmayın, kusura bakmayın. Hiç kusura bakmayın Sayın Cımbır Başkanımız. Hiç kusura bakmayın. Biz sizi Cımbır Başkanı seçerken kadere inanalım, işte her şeyi kadere bırakalım diye seçmedik. Bunların önlemini, bunların tedbirlerini alsınlar diye yaptık. O maden şirketlerini, maden işletmelerini kim denetleyecek? Ben mi denetleyeceğim? Enerji Bakanlığı mı denetleyecek? Kim denetleyecek? Demek ki doğru denetlememişler. Sabır, sabır, bir yere kadar sabır. Sabır taşı olsa çatır çatır çatlar. Biz hala sabredelim. Kader, mukadderat, fıtrat diyerekten hepimizi uyutuyorsunuz maşallah. Sayın Cımbır Başkanımız, bak seçimler yaklaşıyor. Sen tekrar aday olacağım diyorsun. Aday olacağım diyor ama bu millet, bu sokaktaki adam unutmuyor bazı şeyleri. Hepsini bir yere not ediyor. Bir yere derken aha buraya not ediyor. Bazen diyorlar ki bize balık hafızalı bu millet unutur. Unutmuyoruz. Bak nasıl felek vuruyor, nasıl hatırlatıyor. Şak maden faciası. Ne oluyor? Bayrak Sayın Süleyman Soylu'ya küt diye kafasına vuruyor. Sayın Süleyman Soylu çıkıyor, bir laf söylüyor. Ondan sonracıma kendi kendini yalanlıyor. Unuttuk mu zannediyor Sayın Süleyman Soylu, Sayın Cımbır Başkanı için hesap sormazsam namerdim demişti. Ne oldu Sayın Süleyman Soylu? Hesap sordun mu? Yok, sormadın. Ben unuttum mu sokaktaki adam olaraktan? Unutmadım. Şimdi hesap sorma sırası bize yaklaşıyor. Bize geliyor. Seçimler geliyor. Seçimler yaklaşıyor. Ona göre biz Soma'nın da, Ermenek'in de, Amasra'nın da hesabını soracağız. Madem Sayın Süleyman Soylu sormuyor, o zaman biz soracağız. Tamam mı abi? Bak ben herkese abi demem biliyorsunuz. Bu espriyi yapmanın hiç de zamanı yeri değil. Çünkü acımız çok taze. Allah rahmet eylesin bütün yaşamını yitiren o vatandaşlarımıza. Allah gani gani rahmet eylesin. Allah sabır versin diyeceğim ama sabır nereye kadar sabır ya? Daha Soma'yı unutmadık, demin de söyledim. Daha Ermenek'i unutmadık. Ondan önce Bursa'da Kemalpaşa'da olmuştu. Ondan önce Zonguldak'ta oldu. Oldu da oldu, oldu da oldu. Ne değişti? Hiçbir şey değişmedi. Ben sokaktaki adam olaraktan bunu sorarım. Ne zaman sorarım ben bunu? Seçimde sorarım. Sandık gelecek, ben de o zaman Soma'yı soracağım. O zaman ne soracağım ben? O zaman ne soracağım? Ermenek'i soracağım. O zaman ne soracağım ben? Bartın'ı soracağım. O zaman ne soracağım ben sandıkta? Neden milli paramız bu kadar değersiz oldu? Onu soracağım.
Sormam lazım. Çünkü Yüce Rabbim bana akıl vermiş. Akıl. Aha bu akıl. Diyor ki düşün, sor, sorgula. Kim seni kandırıyorsa ona inanma. Şimdi diyeceksiniz ki ya bu muhalefete de güvenmiyoruz. Muhalefete güvenmeyeceğiz de kime güveneceğiz? Muhalefet doğru güven vermiyor. Ben de güvenmiyorum. Soruyorum buradan Sayın Kemal Kılıçdaroğlu abimize bak. Kemal Kılıçdaroğlu abi gittin Amerika'ya, gittin gezdin üniversiteleri, oraları, buraları, buraları, oralar, buralar gezdin, geldin. Be abi bak herkese abi demiyorum bak sana yine de abi diyorum ama neden gittin sen ya? Sen neden gittin? Ya bir açıkla, çık de ki ben şunun için gittim. Gezmeye gittim de ya. Gezmeye gittim. Bak maden faciası bu Amasra'daki daha sıcak sıcak acısını yaşıyoruz ama ister istemez ben merak ediyorum sokaktaki adam olaraktan. Sayın Kılıçdaroğlu, Kemal Bey, Bay Kemal Bey, Bey Kemal Bey. Kızıyorum ama. Kızıyorum. Gidiyorsun ta Amerikalılara kadar. Geliyorsun gidiyorsun. Niçin gittiğini kimse bilmiyor. O zaman benim aklıma da kurt düşüyor. Bak kurt, kurt. Aha, aklıma içime kurt düştü. Ben diyorum ki bu Kemal Kılıçdaroğlu niçin Amerika'ya gitti? Yoksa hakikaten icazet micazet almaya mı gittin? Tıpkı Sayın Cımbır Başkanı Recep Tayyip Erdoğan belediye başkanı iken daha yeni başbakan olmuşken gitmişti Amerikalara, orada Bush'la Muş'la orada görüşmeler yapmıştı lobilerle mobilerle falan. Yoksa sen de mi öyle bir şey için gittin ha? Yoksa sen de mi icazet almaya gittin diye sokaktaki adam olaraktan ben soruyorum. Aday mı olacaksın? Bak aday olacaksın ama anketlerde sen aday olacaksın diye ayyuka çıkınca bütün söylentiler AK Parti'nin ve Sayın Cımbır Başkanımızın oyları artmaya başladı. Ne haber? Hakikaten ya Kemal abi sen kime hizmet ediyorsun ya? Bak geldim konuyu yine döndüm dolaştım sana getirdim. Oysa ben mesela şu Hakan Ural denen zibidiyi konuşmak istiyordum. Şu zibidi çıkmış bu sosyal medya yasası ile ilgili cezaları az bulmuş. Kim bu Hakan Ural? Efsane şarkıcımız Selçuk Ural'ın babası olur Selçuk Ural. Babasına laf yok. Babasına saygımız sonsuz. Dertlerimi zincir yaptım, ekliyorum birbirine şarkısını nasıl unuturuz Selçuk abimizin, onun oğlu bu Hakan Ural çıkıyor sosyal medya yasasında cezaları az bulmuş beyefendi. Sen daha askerden kaçmışsın be, hapis cezası almışsın. Utanmadan çıkıyorsun televizyonlara, ahkam kesiyorsun. Zaten kabahat sende değil, sana program yaptıran da kabahat.
Bu acı günümüzde neleri konuşuyoruz ya? İçimiz yanıyor, ciğerimiz yanıyor. 40 vatan evladını kaybetmişiz, madenci kardeşimizi toprağa vermişiz, ocaklarına ateş düşmüş. Sayın Cumhurbaşkanı kadere inanıyoruz diyor. İnan kadere de bunların önlemini, tedbirini kim alacak? Bunları kim denetleyecek? He? Sarı çizmeli Mehmet Ağa mı? Kızıyorum. Kızıyorum. Kızmakta haklıyım. Bir yanda Sayın Cumhurbaşkanı AK Parti, MHP, iktidar, diğer yanda ne yaptıkları belli olmayan muhalefet. Gel de kafayı sıyırma. Gel de sabır taşı olsa çatlar deme. Çatladık da patladık da. Neyse. Şimdilik benden bu kadar. Canım sıkkın, moralim bozuk. Allah rahmet eylesin yaşamını kaybedenlere, hayatını kaybedenlere Allah sabır versin diyeceğim ama nereye kadar bu sabır? Bu sabır nereye kadar? Sabır, sabır, ya sabır. Sabır, sabır, ya sabır.